Zeynep Tedü, tiyatro ve sinemanın efsane isimlerinden biri. Çoğumuz onu Olacak O Kadar'dan tanıyoruz. Ancak o pek çok tiyatro oyununda sayısız kez sahneye çıktı. Yeşilçam'ın en hareketli yıllarında filmlerde rol aldı. Gelin Zeynep Tedü'yü daha yakından tanıyalım. yirmi iki Ekim bin dokuz yüz kırk üçte İstanbul'da dünyaya geldi. Hayata bir sıfır önde başladı. Babası Suavi Tedü İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi'nden ve Ankara Devlet Konservatuarı'ndan mezun olmuş bir şehir tiyatrosu sanatçısıydı. Senarist, yönetmen ve oyuncu olarak pek çok tiyatro ve film çalışmasında görev almıştı. bin dokuz yüz yirmi yedi doğumlu olan annesi Perihan Tedü de sanatçıydı. Muhsin Ertuğrul'un açtığı sınavla İstanbul Şehir Tiyatrolarına girmişti. Böyle bir ailede yetişip sanatçı olmaması çok zordu. Kulislerde geçen çocukluk yıllarında sahnenin büyüsüne o da kapıldı. İtalya Milano Tiyatro Okulu'ndan mezun oldu. Bu arada biricik babasını da kaybetmişti. Suavi Tedü yirmi altı Mart bin dokuz yüz elli dokuzda daha kırk dört yaşında kariyerinin en verimli yıllarında hayatını kaybetmişti. Zeynep Tedü bin dokuz yüz altmış dört senesinde profesyonel tiyatro yaşamına başladı. Dormen Tiyatrosu'nda Bulvar adlı oyunla sahnedeydi. Yeteneği ve eğitimiyle dikkat çekiyordu. bin dokuz yüz altmış beş senesinde Dormen Tiyatrosu'nun sahibi Haldun Dormen, Bozuk Düzen filmini yönetiyordu. Zeynep Tedü bu filmde rol aldı. Belgin Doruk, Ekrem Bora ve Müşfik Kenter gibi isimlerle birlikte kamera karşısındaydı. Artık tiyatro sahnesinin yanı sıra beyaz perdede de görünüyordu. Bozuk Düzen bin dokuz yüz altmış altıda üçüncüsü yapılan Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi birinci film seçildi. Zeynep Tedü sinemadaki ilk yıllarında oynadığı filmlerde önemli roller üstlendi. Aşk Eski Bir Yalan, İki Yetime, Ölüme Giden Yol, Acımak, Afacan, Bülbül Yuvası, Kalbimin Efendisi, Mağdur Kadın, Seven Ne Yapmaz, Zindandan Gelen Mektup, Beklenen Şarkı, Ömrümde Unutmadım, Çileli Dünya, Kara Osman gibi yapımlarla bin dokuz yüz yetmiş üç senesine geldi. bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarında sinemayı etkisi altına alan yetişkin filmi furyası pek çok sanatçı gibi onu da etkilemişti. Sinemadan uzaklaşmak zorunda kaldı. Ancak ilk sevdası olan tiyatrodan hiç kopmadı. Kariyeri boyunca pek çok tiyatro topluluğuyla çalıştı. Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu, Dostlar Tiyatrosu, Nisa Serezli Tolga Aşkıner Tiyatrosu, Ferhan Şensoy Tiyatrosu, Tuncay Özinel Tiyatrosu, Levent Kırca Oya Başar Tiyatrosu gibi topluluklarla sahnedeydi. bin dokuz yüz seksen beş senesinde Bugünün Saraylısı adlı yapımda çıktı karşımıza. Ancak başta da söylediğim gibi en çok Olacak O Kadar programındaki skeçlerle hafızalarda yer etti. Bu programla yıllarca evlerimize konuk oluyor, hem güldürüyor hem de düşündürüyordu. iki bin yılında İstanbul Devlet Tiyatroları'ndan emekli oldu.
Her zaman birlikte çalıştığı insanlar tarafından çok sevilen bir isimdi. Misal Olacak O Kadar'da birlikte çalıştığı Ahmet Çevik, Instagram'da birlikte çekilen bir fotoğraflarını paylaşıp "Zeynep Tedü benim manevi annem dediğim tek kadındır. Üzerimde çok hakkı var. Olacak O Kadar televizyonunun bana kattığı en büyük değerlerden biridir" demişti. Özel yaşamına değinecek olursak zeynep tedü ilk evliliğini Dormen Tiyatrosu'nda tanıştığı bin dokuz yüz altmış yedi senesinde meslektaşı Salih Güney ile yaptı. Kendisi yirmi dört, Güney ise yirmi beş yaşındaydı. Teşvikiye'deki evde sade bir törenle nikahları kıyıldı. Zeynep Tedü'nün nikah şahidi Altan Erbulak, Salih Güney'in şahidi ise Haldun Dormen oldu. Nikaha aile ve gazeteciler dışında davet edilen yoktu. Tanışmaları nikahtan beş yıl öncesine dayanıyordu. Zeynep Tedü İtalya'dan döndükten sonra Erol Keskin'in sahneye koyduğu oyunda asistan olarak görev yapıyordu. Salih Güney ise bu oyunda sahnedeydi. Aralarındaki arkadaşlık bir süre sonra aşka dönüştü. Önce güzel bir nişan, ardından sade bir nikahla hayatlarını birleştirdiler. Salih Güney'in söylediğine göre Zeynep Tedü'nün ailesine iç güveysi olarak gelmişti. bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde Ebru adlı bir kızları oldu. Yıl bin dokuz yüz altmış dokuz olduğunda ise boşandılar. Ebru Işık anne ve babasının mesleğinden dolayı kulislerde, setlerde büyüdü. Oyuncuların yaşadığı zor şartları gördüğü için hiçbir zaman oyuncu olmayı düşünmedi. Ortaokulu bitirdikten sonra Los Angeles'a babasının yanına gitti ve eğitimini orada devam etti. İşletme eğitimini tamamlayıp İstanbul'a döndüğünde Kanal altıda Ahmet Özal'ın Beyin takımında yer aldı. Uğur Işık'la evlendi. Bir de çocuk sahibi oldu. Ancak daha sonra boşandılar. Bir dönem oğlu Can'ın rahatsızlığı nedeniyle dört yıl boyunca çok zor günler geçirmişti. Oğlunun tedavisi için yeniden Amerika'ya gitmek zorunda kalmıştı. Kötü günler geride kalınca iki bin dokuzda tekrar İstanbul'a dönmüş, emlak ve gayrimenkul danışmanlığı yapmaya başlamıştı. iki bin on üç yılında Quality Magazine dergisine verdiği röportajda babası Salih Güney ile görüşmediğini, babamla hayata bakış açımız, değerlerimiz, beklentilerimiz ve kavramlarımız çok farklı. O nedenle on yıldır görüşmüyoruz. Koptuk bir kere, öbür kız kardeşim de görüşmüyor babamla demişti. Geçtiğimiz aylarda Ebru Işık'ın oğlu Salih Güney ve Zeynep Tedü'nün torunu Can Işık kanser sebebiyle hayatını kaybetti. Daha yirmi yedi yaşındaydı. Sabahtan Bülent Cankurt'un haberine göre Uğur Işık, bacağında kanserli tümör tespit edilen oğlu Can'ı annesiyle birlikte hemen New York'a tedaviye götürdü. Tekrar nüksetti. Babası ve annesiyle birlikte o amansız hastalıkla mücadele eden Can Işık kanseri yenmişti. Fakat bir süre önce kanser nüksetti. Can, Los Angeles'taki bir hastanede tedavi altına alındı. Ancak illet hastalığı yenemedi.
Bu arada Can'ın tek kardeşi olan ablası Lal Işık sosyal medyada "Canım kardeşim, hayatımın anlamı Can, bu dünyaya gözlerini kapadı, ilelebet kalbimizde yaşayacak" diyerek acısını paylaşmıştı. Zeynep Tedü'nün özel yaşamına dönecek olursak bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde tiyatro sanatçısı Genco Erkal'la evlendi. bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde Ayşe adında bir kızları oldu. Ancak bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde boşandılar. Genco Erkal Posta'dan Seral Cumalı'ya verdiği röportajda "Ayşe benim tiyatrodan sonra mı diyeyim, önce mi diyeyim yaptığım en güzel şey. Öyle bir kızım olduğu için çok mutluyum. O bana iki tane pırıl pırıl torun verdi. Onlarla ayrıca mutluyum. Onlara yeteri kadar zaman ayıramadığım için üzülüyorum ama sık sık görüşmeye çalışıyorum. Biz eşimle, Zeynep Tedü ile çok erken ayrıldık. Kızım çok küçüktü. Ayrılınca ben Ayşe'nin hem annesi hem babası gibi oldum. Çok yakınız birbirimize. Çok büyük bir aşktır kızımla aramızdaki aşk" demişti. Zira ayrıldıklarında Ayşe Erkal üç dört yaşlarındaydı ve velayeti Genco Erkal istemişti. Ancak Zeynep Tedü ile aralarında hiç küslük ya da kırgınlık olmadı. Hep görüşüyorlar. Yıllar sonra bile torunlarıyla birlikte yemeğe gidiyorlardı. Biz de Zeynep Tedü'ye hayatının geri kalanında ailesiyle birlikte sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.